Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bu hafta yine karşınızdayız. Bu hafta sizlerle beraber Ali Alkurt'tan dinlediğim Ah Tonya Güzel Tonya adlı eseri icra edip ayrıntılı bir şekilde süslemeleriyle beraber göstermeye çalışacağım. Kemençem La seste. Şimdi eserin icra kısmına geçebiliriz. Evet, eserimizin icrası bu şekildeydi. Şimdi ayrıntılı bir şekilde süslemeli nota gösterimine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, eserimizde iki bölüm var. İlk bölümün ilk kısmında, evet, ilk kısmımız burası. İlk bölümümüzün ilk kısmı. İlk bölümümüzün ilk kısmında do'larımız do diyez olacak. Üçüncü parmak, si'lerimiz her zamanki yerinden yarım ses yukarıda bemol şeklinde basmış olacağız. Evet, ilk başlangıçta do'dan sonra serçe parmağımızı koyduğumuz yer bu şekilde kontrol edin. İnce teli sürdüğümüz zaman aldığımız re sesini bam teli ve orta tele bastığımız zaman da serçe parmağımızla aynı sesi almamız gerekiyor. Evet, şu anda iki tele sürtüyorum. Evet, burası da kalın taraftaki re olmuş oluyor. Şimdi burada ilk girişte do diyez notamız basılı. Do, re, re. Yani ne yapacağız? Do diyez kalın re'den ince re'ye döneceğiz. Evet. İleri yayda başlıyor. Do, re, re, re. Evet. Bir daha yapıyorum. Do, re, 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 re. Yaptıktan sonra parmaklarımızı kaldıracağız. Evet. Do, re, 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 do, re, fa, re, re, do, re, fa, re, fa, re. Evet. Burada ne yapmış oluyorum? Do, re, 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 do, re, re. Evet. İlk re do'dan sonra do'larımız do diyez. Re do yaptıktan sonra geri gelirken re, fa, re. Yani birinci parmakla değil de Görele gaydelerinde genelde birinci parmakla süsleriz. Ağasar gaydelerinde ikinci parmakla, yani re, fa, re. Şu.
Evet. Do, re, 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 re yaptıktan sonra re, do diyez, yani re, do. Re, do tek yayda geri gelirken re, fa, re. Re, fa, re. Re, fa, re yaptık. Sonra bir daha re, do. Geri gelirken bu sefer iki defa süsleme. İlk re do'dan sonra bir defa, ikinci re do'dan sonra iki defa süslüyoruz. Fa parmağımızla iki defa süslüyoruz. Evet, bu kısmı çalıyorum. Do, re, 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 do, re, fa, re, re, do, re, fa, re, fa, re. Evet, bir daha. Yaptıktan sonra re, do, bu sefer yukarıdaki gibi re do'yu tek yay değil, re ileride, do, do diyez geride yaptıktan sonra re, do, re, fa, re, mi, re, mi. Evet. Re, do, re, fa, re. Bir daha ileri giderken re, geri gelirken do, do'lar do diyez, tekrardan hatırlatıyorum. Re, do, re, fa, re yaptıktan sonra geri yayımızda mi'yi fa parmağımla iki defa süsleyeceğim. Mi, fa, mi, fa, mi, yani mi, fa, mi, fa, mi. Şu. Evet. Re, do, re, fa, re, mi, re, mi. Re, do, re, fa, re, mi, re, mi. Re, do, re, fa, re, mi, re, mi. Yaptıktan sonra ileri giderken re, fa, re, fa, re, yani fa parmağımla re'yi iki defa süsledim. Geri gelirken re, do, ileri giderken re, do, daha sonra si, biraz yukarıda si bemol yani si, la, si. Evet, bu kısmı bir çalayım. Bir daha. Evet. Re, do, re, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, la, si. Evet, ilk bölümümüz bu iki kısımla beraber bitmiş oluyor. İki bölümü baştan sona çalıyorum. Yaptıktan sonra ikinci bölümümüzde de iki kısım var. Önce bir çalayım iki kısmı da. Bir daha. Evet. İkinci bölümümüzün ilk kısmında yine do re şeklinde giriyoruz. Geri gelirken re fa re fa re, yani re'yi iki defa süslüyorum fa parmağımla. Yaptıktan sonra do re do re teker yayda, ileri yayda do, geri yayda re yaptıktan sonra ileri giderken do'yu süsleyeceğim serçe parmağımla.
Evet. Süslü do, si la si. Süslü do ileri giderken, süslü do geri giderken si la si. Daha sonra si re do re do, yani si re do re do. Yani do'yu iki defa süslemiştik ya, burada ikincisinde si'den çıkıyorum. Si re do re do kalın tarafta. Si re do re do. Si re do re do geri gelirken si la si. Bir daha gösteriyorum. İleri yayda do re yaptık. Geri gelirken re'yi iki defa süsledik fa parmağımızla. Sonra ileri yayda do re do yaptık. Geri gelirken re sesini aldık. Daha sonra ileri yayda, evet, ileri yayda süslü do, do'larımız do diyez. Süslü do geri gelirken si la si. Tabi si'lerimiz bemol. Do'lar do diyez, si'ler bemol. Yani do üçüncü parmak, si'ler biraz daha yukarıda. Süslü do, si la si yaptık. Ondan sonra si re do re do, si la si. Evet. Yani do re do re do, si la si, do re do re do, si la si. Yani süslü do, si la si, süslü do, si la si. Sadece ikinci süslü do'ya, ikinci süslü do'ya, serçe parmağımızla yapacağımız ikinci süslü do'ya si'den çıkacağım. Yani si re do re do, do re do re do değil de si re do re do. Evet, ilk kısmı çalıyorum. İkinci bölümümüzün ilk kısmı. Do re süslü re do re do si la si si re do re do si la si la. Evet, burayı kaçırmayalım. İlk süslü do'dan sonra si la si yaptık. Süslü do si la si yaptık. İkincisinde si re do re do yaptık. Si la si la. Evet, abartılı söylüyorum anlaşılması için. Si'yi biraz daha uzun basıyorum. Si la si la. Yani si yaptık. Aynı yerde bitirmeden la si la. Tetik atıyorum. Si la si la. Evet. Do re re do re do si la si si re do do si la si la. Evet. Bir daha. Daha sonra ikinci bölümümüzde evet. Evet, burada ileri giderken la sol yaptık. Geri giderken la si la si. Daha sonra birinci parmağım basılı, si parmağım basılı. Si re do re do si do re do re do. Si re do re do si do re do re do. Şu yani. Yaptıktan sonra yine do'yu süsleyip buradan çıkacağım. Süslü do, si re la sol la si la. Bir daha. Süslü do, si re. İleri giderken süslü do, geri gelirken si re, si'yi kapattım serçe parmağımla. Süslü do, si re yap. Sol la si la. Evet. Sol la si la şeklinde bitirmiş olacağım. Evet, bu iki kısmı bir çalayım.
Evet arkadaşlar, eserimizin nota kısmı bu şekildeydi. Şimdi eserin çalışmasını bitirdiyseniz yavaş bir şekilde çalacağım. Siz de benimle beraber çalabilirsiniz. Bir daha. Evet, ilk bölüm bu şekildeydi. İkinci bölüm. Bir daha. Şeklinde eserimiz bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu haftaki ders videomuz bu şekildeydi. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. İçeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.